İstiyorum ben sadece. Her zamanki gibi. Çıkarken kapıyı kapar mısın lütfen?
Amına koydum.
Eyvah aman aman aman. Kime basarsın?
Pekala.
Daha. Kimseyle konuşmak istemiyor. Böyle çekim yaparsın.
Adam ama ben orada şey yaptım onu.
Girme çekimlere ve yarısı var gidin Erken kalkacaksın, ne girersin?
Gideceğim.
Saat 11 oldu.
İnsanları bir göreyim.
Tamam, bizi hiç karıştırmadan öyle iş yap.
Tamam.
Aynı terane.
Hayır, olmaz her akşam.
Babam hasta arkadaşlar.
Film oynuyor. Bırak.
Kalbi geçenlerde ağrıdı değil mi?
Bak film oynar. İzleyelim.
Ağrıdı ağrıdı, geçenlerde kalbi ağrıdı ekip.
İşte izletmiyor işte. Daha gelir. Ekip, ekip, ekip. Kim bu ekip bu kadar ya?
Bunlar benim canım kardeşlerim. Bayılma numaralı yayın efsaneydi tabii ki Fatoş.
Yok, biz kalkacağız bir gideceğim.
Gideceğiz, gideceğiz sana. Kalk.
Kalp arasına ne gelir? Ben bilmiyorum.
Kalkayım mı?
Mokole kara kalk. Ufettin.
Otururken eline telefon alıyorsun.
Yok yok tamam, ben sohbet yapalım, katmıyorum ki, ister yatsın ister yatmasın. O kendi bilir.
Akşam yaptın. Ne alaka ya? Ne alaka ama?
Kendi bilir o be ya.
Kalkayım gideyim bari. Ne yapayım? Bak izler bu film.
İzle, ben kapatıyorum.
Dur be.
Benim babam öyle değil arkadaşlar. Hasta. Bu ara hasta gerçekten, ben üstüne de yüklenemiyorsunuz onun.
Yapma, yatalım bir gece be.
Bak.
Bir gece yatalım. Bu kadar bağlama kendini bu telefona.
Para yağmurları için teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ya, bu nedir ya? Adam yayına girerken küfür ediyor ya.
Para yağmurları. Yok, küfür eden yok.
Daha girerken ya kara kalkan yer mi?
Yok, kalktı kalktı o kalktı.
Ne demek ya böyle kelime?
Kapat o be gene, yeter ama be ya. Her akşam yayın olmaz be ya.
Yok yok, gitti gitti o.
Kapat yeter be ya. Ay.
<laughs> Yani arkadaşlar, yani benim babam oyunu CHP'ye atar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bütün oylarını ona attı. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na attı benim babam.
Ya gel ya bir yatır bakayım.
Çatalca Erhan Başkan'ı oyun attı babam. Yani Mesut Bey Başkan'ı atmadı babam. Öyle yani. Ama CHP'ci benim babam Max. CHP atar benim babam.
Ben gideyim.
Yani.
Kalkayım gideyim ben canına. Kalkayım ben gideyim canına. Böyle olmadı bu. İşte bu saatlerde yapıyor.
Geliyor geliyor. Annem geliyor. Bekleyin. Bekleyin, geliyor geliyor. Yani arkadaşlar. Benim babam CHP'yi sever.
Kalkayım gideyim ben ya.
Gelecek. Böyle çevirdim kendim, buraya gelecek.
Ya şimdi neden benim babam öyle? Benim babam Atatürkçü.
Ne var be?
Ben kalkıp gidiyorum Cenan'a.
Yine başladı o teraneye baksana nasıl.
Yok yok.
Ya akşam yaptı yetmedi. Git bu akşam gene aldı eline.
Yatırmıyor beni ben.
Dinlemiyor ki, insan dinlemiyorlar.
Tam CHP'li benim babam. Neden biliyorsunuz mu arkadaşlar? Seviyor. Ekrem İmamoğlu'nu attı.
Yeter. Yayın yapacaksın, sistem yapacaksın yayına.
Şimdi arkadaşlar gelelim gerçek konumuza. Bırakın şimdi siz siyasi yönleri.
Yayın yapsın.
Ben şunu size söyleyeyim. Bak almıyorum da alma, at şunu. Neyse devam edelim. Şimdi size şunu söylüyorum. Siz bir patronsunuz. Ben ise bir işçiniz. 600 torba çimento var. Ben 3 kişi geliyorum. Ama aşırı sıcak hava ve aşırı sıcak çimentolarımız var.
Yap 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 yap. Ben kalktım hadi giyiniyorum ben hadi.
Siz Hayır sen Necla abla.
Tamam yap.
Siz bana ne kadar ödeme yaparsınız?
Yap. Yap oğlum yap.
Benim babam 600 lira para alıyor.
Ben gideyim. Ya her gece bu be ya. Bıktım artık. Kur'an çarptım bıktım ya.
Evet.
Kur'an aldım aldım artık ya ben bıktırdı beni ya.
Benim babam
Çekeriz benim baba. Benim baba.
Yarın işe gidecek, yine eline aldı telefonu.
Ya bu saatlerde yapıyorum arkadaşım ben. Benim bu saatlerde.
4 milyar veriyorsunuz.
Ne yapayım ben?
Benim babam
Nerede oturayım ben? Nereye gideyim oturayım artık?
Bıktırıcı iş yapıyor. Ona bak, kapat o telefonu artık, yeter bakalım.
Nereye gideyim yatayım ben ya?
Akşam yaptım, bırak kapat artık yeter.
Yani Sefa Nalbur derler.
Ya işte.
Karacaköy'ünde gelin araştırın.
Vallahi vallahi. Allah'ım ben
Kapat onu be.
He? Tamam.
Of.
Onu kapat.
Of Trabzon'un bir ilçesidir. He tamam.
Nereye gideyim ben yatayım bu gece ben?
Yeter.
Gene Cenan'a mı gideyim?
Yeter kapat. El aleme gitmesin bak pire kaynarım Kenan.
Aa, anne güldü.
Kapat.
Tamam kapatacağım.
Sana Tabii adamsın.
Kapat tamam şey yapacağım.
Yeter kapat.
Tamam. Ben bir şey söyleyeceğim şimdi.
Bütün gece kaşınıyorum da gitmek istemiyorum diyor.
Cenan amcam arkadaşlar tamam o zaman babam gitmeyecekmiş orayı.
İşte.
Yeter.
Yapma da yatalım be. Yapma 12'ye geliyor.
Aha para yağmuru geldi. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Yapma be yapma be. Günahtır bize.
Para yağmurları için çok teşekkür ettim.
Yapma be.
Kapat artık. Tamam yetti. Yeter.
Sağ olun var olun arkadaşlar. Para yağmurları için teşekkür ederim.
Ya doymadın mı paraya bu kadar sen be?
Ya Canan Hanım ben gider gelirim, ben seninle ilgilenirim yani.
Bak, gitti.
Aslında
Doymadın mı paraya? Yeter bu para muhabbeti be. Bıktım ben.
Orası da tıkış tıkış yani sen
Bıktırdın beni be çocuk ev içinde be. Allah'ıma dinime imanıma yatacak bir yerim olsun yapma
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar.
Sen çarptın yatmayacağım ben. Bu kafa aldım ağzıma be ya. Bu yıldızı
Şimdi Cenan Amcanın evde pire varmış. Babam kaşınmış.
Yeter pire! Sana da insan bildim söyledim Allah.
<laughs> Tükürdü. Akşamlık banyomu yapmış oldum.
Hadi.
Nerede oturayım ben be? Nereye gideyim?
Cenan amcama söyleyin.
Yeter.
He?
Yeter ama.
Oturacağım ben, oturacağım.
Amcıklık yapma.
Tamam tamam tamam.
Yeter. Yeter.
Oturdum artık. Ne olacak?
İnsan bildikçe söyledik sana bak.
Ne yaptım ben sana?
İnsan bildik seni. İnsan değilse o zaman hayvansan söyle.
Allah'ım Rabbim ne yaptım ben bu kadar da bu çile çekerim ben.
Para yağmuru geldi. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ettim. Var olun, var olun arkadaşlar.
Yatağımda olacağım yerde ayaküstüyüm ben.
Kalk hadi git ya. Şey yap. Kalk.
Gitsin yatsın o be ya.
Kalk. Devamlı herif alma ağzına.
Günahtır bana, yapma be bu eziyeti bana be. Yapma.
Yok arkadaşlar, gönderemem benim babam orayı. Bak Cenan amcanın da pire varmış, babam öyle.
Ben böyle rezil oldum halime ben.
Kalk kaşınıyor bak.
Ben ne yapacağım?
<laughs> Pire deyince kaşınıyor.
Tamam kapa yeter.
He? Tamam.
Yapma bu rezilliği. Kapa. Kapa.
<laughs> Kaşınır.
Kapa yeter.
Yatırmıyor.
Kapa.
Yatırmıyor.
Kapa. Filmden bir şey anlamıyor.
Ama ne tamam etme şükür.
Kapa.
Ulan Erdoğan. Hakan ne güzel çocuk yetiştirmişim be Hakan. Ne güzel çocuk yetiştirmişim be.
Ama madem
Babaları nasıl bir rahat eder, ben azaptayım.
El alem akıllı evlatlar var.
Ben azap çekiyorum be ben bu evde.
Azap çekmek diye bir şey yoktur.
Avale getiren bir çocuk.
Azap diye bir şey yoktur.
Ya yeter.
Havale getirmiş. Laf söylesen de dinlemiyor zaten.
Azap nedir arkadaşlar?
Dikkatini almıyor yani.
Azap kabirde başlar.
Vallahi bak, çıkayım.
Bakın anlatıyorum size. Azap kabirde başlardır.
Yatırmam seni diyor ya. Yatırmayacağım seni.
Bağırıyor.
Ay niye açmıyor bu kız? Nerede ben anlamadım.
Öbürkü dünyaya kadar devam eder.
Atıyor.
He. Ay.
Atarım bak. Kapat onu. Onu kapat. Dün akşam yayın yaptın. Kapat. Kapat bırak. Bir iki akşam ara ver. Kapat onu.
Diyor ya yapma evde diyor.
Yo ben insanla konuşuyorum ben.
Bağırma ulan bağırma.
Olmaz bu ya pembe ya. Vallahi olmaz, billahi olmaz bu ya.
Bekleriz işte.
Olur olur canım gel hayatım.
Ben ona diyorum ama.
Ex aşkım sarışın çıtırım gel.
Vallahi yüzünde
Ya yapma bu eziyeti bu evde millete be. Kalk git dışarıda yap. Kalk git
Yapma be ya gel ya.
Ama sol tarafa bakma. Sol tarafa bakmayın. Bacağının sol tarafına.
Of. Ne yapalım ben be?
Kaç.
Yıldık artık.
Eyvah.
Okan amca dalgayı göstersene, o nasıl bir dalga ya?
Eyvah kaçını hastatayım, evi terk edeceğim.
Uykularımız ters oldu arkadaş.
<laughs>
Yapma bunu bak.
5 kilo dalga var bak sallanıyor aşağıdan.
Kapat dersin dinlemiyor ki.
Kalk be pembe ya. Kapat oğlum çocukları ya.
Aa, dinlemiyor.
Kapat be.
Sapano.
Uykularımız oldu be. İnsanlıktan çıktık ya.
Aa para yağmuru geldi. Teşekkür ederim abi.
Para yağmurlu senin be.
Eyvallah arkadaşlar. Para yağmuru için teşekkür ederim.
Alem yatıyor uyuyor alem ya.
Babanın sırtından para kazan Egemen biraz.
El alem uyuyor be.
Karıya kıza git.
Yapma bu hizmeti.
Ay.
Yapma be, yapma be.
Tamam şey yapma, kendi kızıyor anne.
Ovalayı al ovalayı.
Kendi kızıyor. Bak onu ben şey yapıyorum adını.
Tamam seni lafını almadık ben burada.
Ben almıyorum onun adını.
Buradayım ben. Ben buradayım. Nasıl olsa
Yapma be,
A, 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 a.
uyumuyoruz.
yapma be.
Bari oturalım bekleyelim. Ne ya?
Otur bekle onu sabaha kadar be.
He. He.
Babamdan görmedim ben böyle bir şey ya diyor ya.
Merhaba bir tanem, hoş geldin.
Açma diyorsun. Yayın açıyor çocuk. Dinlemiyorsun.
Gel buraya sırma dişli.
Mokali.
<laughs> Kaçtı. Şimdi gene abi ben sana Kıtmir abi.
Gel, gel buraya gel, erkek gibi konuşalım gel.
Onu katmıyorum sor. Şimdi Kıtmir abi evde bak karanlıkta yayın yapıyorum daha ne yapayım ben? Şimdi Kıtmir abi.
Evet.
Dinliyorsunuz Ovalım abini. Abi siz bir patron olun.
Ben gidiyorum.
Evet.
Ben gidiyorum ben. Vallahi gideceğim.
Dur be ya. Aa.
Vallahi gideceğim.
Nereye gideceğim bu saatten sonra?
Gideceğim dışarı yollara gideceğim artık ben. Yatırmıyor bizi bu adam, öldük artık ben.
Yeter. Yeter. Yeter sen.
Tamam ben seni katmıyorum ki.
Şeyin lafını almayacağım. Ben buradayım.
Ağlama be ya, ağlama be ya.
Öldürdü bizi bu adam.
Ağlama be, gel buraya be, gel
Aa para yağmuru geldi.
Öldük be.
dertleşelim, zaten moralim bozuk bozuk be Taceddin abi, gel buraya be.
Açma her akşam açma. Sana 50'de bir oldu Her gece yayın
Öldürdün artık bizi, öldürdün.
Taceddin abi gel buraya be, sakin ol gel buraya
açılmaz diye.
Öldürdün artık sen bizi, öldürdün bu.
be.
Para yağmuru geldi. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Öldürdün artık bu be.
Oo, aslan geldi aslan.
Aman çaktı aslanı bak.
Öldürdü bizi bu be pembe.
Bunların hepsini Egemen parasını pavyonda ye.
Bu saat yaptın öldürdü bizi bu be.
Baban da 26 ile 5 toplasın.
Evet abi. <laughs>
Ya var ya.
Bu bizi öldürdü artık be ya.
Ama bir şey yapmıyorum ben.
Kur'an çarpsın öldürdü bizi bu adam be ya. Bu saatlerde olmaz.
Ya gel buraya gel, erkek gibi konuşalım gel gel.
Eve vermezmiş para, yayın yapılmadığı zaman para vermiyor.
Ama nasıl?
Verme zaten vermiyor eve para bu ya.
Arkadaşlar eve para atacağım. Atı paraları. Babama vereceğim. <laughs>
Zaten karılarla yiyor paraları.
Aman.
Oh yesin yesin, ben de geleceğim.
Haydi.
Ben de destek vereceğim.
Ben de geleceğim diyeceğim.
Birlikte yiyeceğiz karılarla.
Gel gel, erkek gibi konuşalım gel. Gel gel.
Ellerimi de alıyor benim evime bu saatlerde be. Alemi de evime sokuyor benim bu yani.
Evine sokmuyorum. Canlı yayın bu be ya.
Canlı yayın be, kimin evine kimi
<laughs>
Ellerimi de alıyor, uyutmuyor bizi be pembe
koyuyorsun abi?
Git yat sen git yürü.
bu.
Ya sen adama zaten 20 lira davulcuya
Ben yapmayın.
Nereye yatacağım ben?
bağışık kardeşim de orada bağırırsın ya.
Nereye yatacağım?
Arkadaşlar teşekkür ederim. Eyvallah.
Oturacağım bu kadarcıkta ben.
Davulcuya 20 lira bağışık kardeşim de oradan bağırırsın.
Oturacağım bu yaşımda oturacağım ben.
Abi gene her gece aynı muhabbeti yapıyor. Hep pahalıyor ya. Böyle olmuyor ki ya.
Evet abi. Ya.
Gerekirse tatil gelir, yaz gelir. Al kendini bir iğne vur sırtına. Git ev içinden bir hafta 10 gün gelme ya.
Gelmeyecek. Arkadaş evden kovalanıyorum şu an. Atın bana para, kararları vereceğim bu paraları.
Yatırmıyor ben de ya, yatırmıyor.
Eve yok para.
Diyor, yatmayacağınız diyor.
Kanka ben çıkıyorum.
Saat 11'de geliyor, yatmayacağınız diyor.
Bir telefon geldi, ona bakmam lazım.
Gece 2'ye kadar, 3'e kadar.
Aa tamam oğlum abi.
Böyle diyor, beni dinleyin.
Uykusuz bırakıyor, sabahleyin kalkamıyor.
Kalkamıyorum ya. Öldürdü artık bizi.
Olayım Özgür abi, gel.
Öldürdün be. Öldürdün artık sen bizi ya.
Gel Oğuz abi. Aman teşekkür ederim arkadaşlar. Çok destek.
Bu nedir ya böyle? Ne yapacağız bakalım? Ne yapacağız?
Aman ne paralar attılar. Hediyelerden eve su alırsan hakkım haram olsun Egemen Göksel abi. Göksel abi lütfen öyle olmaz be ya.
Of Allah'ım benim be. Allah'ım ya Rabbim, nasıl düştük bu adamın eline biz be ya? Nasıl düştük be?
Niye düştün benim elime sen be ya?
Dinlemiyor zaten ya. Bak boşuna bak.
Abi karantinayım benim daha çok hoşuma gitti ha. Hediyeleri daha iyi görüyor mesela.
Bak ötekinde telefonu durmuyor bak bu akşam.
Kimin?
Te. Te.
Telefonu versene bana. Kalk ver telefonu bana.
Durmadan telefon çalıyor gece gece. Kapat onu, kapat artık. 12'den sonra telefon açılmaz.
Aha. Telefonları susmuyor arkadaşlar.
Tabii. Herkes arıyor. Rahatsız ediyorlar bizi bunun yüzünden bak.
Kimi be? Emrah telefonu çalar bağırma.
Dedin sen bizi bakın.
Aa!
Değildik böyle biz.
Emrah.
Değildik.
Telefonu kapat tamamen.
Değildik böyle ya. Önüne gelen arıyor bizi ya. Önüne gelen arıyor.
12'den sonra arama olmaz.
De işte bunun yüzünden.
Aa!
Bunun yüzünden ya. Ne hale geldik biz ya. Ne yapalım? Kapatalım bu evin kapısını. Çıkıp gidelim bir tarafa ya. Koyma kuralım. Çadır koyalım.
Çadır mı kuracağım? Niye?
Saat 12'den sonra geliyor ki yatmayalım diye bu ya.
Arkadaşlar.
Ben zaten uyuyamıyorum. Her gece böyleyim ben.
Yıldık artık, herkes uyuyor ya.
Arkadaşlar.
Suların kapalı, ışıkları kapalı.
Eyvallah. Hediyeler için çok teşekkür ederim.
Kapalı, her tarafın kapalı, her tarafı.
Herkes yatıyor tamam.
Bir bu yapıyor eziyet evde ya. Bu yapıyor ya.
Kalk dersin yat çocuğa, dinlemiyor mu?
Neyse arkadaşlar tamam ben abi hep yat yat yayını kapatıyorum ben. Çünkü şey yok.
Yarın erken kalkacağım.
Eve üstüme çok geliyorlar abi.
Biliyorsun.
Ay.
Fakat elinden telefon gene düşmüyor.
Çok üstüme geliyor abi. Bıktım bıktım. Yok be 12 oldu zaten tamam. Abi çok üstüme gelindi.
Tam böyle hızlanıyorum, kesiliyorum abi. Neyse, kendinize iyi bakın ekip. İnşallah yarın açamayız büyük ihtimal, size söyleyeyim. Yarın da açtırmayacaklar. Ama rahat olun. Kuruş yok. Haydi hayırlı akşamlar.